Erkek kardeşim ve kız arkadaşı hamile olduğumu eski sevgilime söyledi. Eski sevgilim de bunu öğrenince oğlumu kaçırmakla tehdit etti. Ben de hepsiyle iletişimi kestim. Fakat ailem beni suçladı. Benim adım Sinem. Birkaç yıl önce hayatımı tamamen değiştiren bir olay yaşadım. Eski sevgilim Deniz'le beş yıldan fazla beraberdik. İkimiz de yirmi yedi yaşındaydık. Evliliğe doğru gidiyorduk. Birlikte ev bakıyorduk. Ama son yılımızda her şey bozuldu. Deniz birdenbire psikolojik bir kriz geçirdi. Onu korumak için hastaneye yatırdılar. Eve döndüğünde bambaşka bir insandı. Artık beni tanımıyordu, bana güvenmiyordu. Sürekli beni aldattığımı düşünüyor, çevresindeki herkesi bana karşı doldurduğumu sanıyordu. Bana nefretini söylüyordu. Çok üzülüyordum. Bir süre sonra hastaneden çıktı. Ona bakmaya devam ettim. Her doktor randevusuna gittim. Geceleri uyanık kalıp kriz geçirirse dışarı çıkmasın diye uğraştım. Ama Deniz'in öfkesi ve paranoyası arttı. Bana hiç güvenmiyordu ama yanından ayrılmama da izin vermiyordu. Onu terk ettiğimi düşünüyordu. Biraz iyileştiğini görünce hayatımın en zor kararını verdim. Ondan ayrıldım. Kendi başına kalabilecek kadar iyi olduğuna inandığımda ailesinin yanına dönmesine yardım ettim. Çok büyük bir suçluluk hissettim. Sanki onu terk ediyordum ama artık verecek bir şeyim kalmamıştı. Aylarca hiç sevilmemiştim. Sadece duygusal olarak hırpalanıyordum. Eski Deniz'e ağlayıp duruyordum. Onun hastalığıyla ilgili bazı detayları paylaşmak istemiyorum ama hiçbir zaman Deniz'i suçlamadım. Kendimi kurtarmam gerekiyordu. Kendi mutluluğumu seçtim. Ne kadar acı verici olsa da ayrıldıktan sonra bir süre arkadaş kalmaya çalıştık. Elimden geldiğince ona yardım etmeye devam ettim. Deniz hala barışacağımızı umuyordu ama ben yoluma devam ettim. Kısa süre sonra Emre ile tanıştım. Emre harika bir insandı. Benden birkaç yaş büyüktü. Şimdi birlikteyiz. Deniz, Emre ile çıktığımı öğrenince tekrar büyük bir kriz geçirdi. İkimize de tehditler savurdu. Sanki Emre ile Deniz'den ayrılmadan önce tanışmışım gibi düşündü. Oysa Emre'yi Deniz'le ayrıldıktan sonra tanıdım. Tehditler ve mesajlar çok ağırdı. Tek düşündüğüm bizim güvenliğimizdi. Deniz'in ailesine haber verdim. Onlar da ona yardım etti. Artık Deniz'le iletişim kuramayacağımı anladım. Arkadaş kalmaya çalışmak ikimiz için de daha kötü oluyordu. Deniz'le tek bağlantım kardeşimin kız arkadaşı Merve'ydi. Merve yirmi dokuz yaşında. Deniz'le uzun yıllardır arkadaştı. İlişkimizdeki kötü şeyleri biliyordu ama taraf tutmuyordu. Ben de onu arkadaşım olarak görüyordum. Deniz'in hala güvenebileceği birinin olması beni rahatlatıyordu. Mart iki bin yirmi ikide hayatım tekrar değişti. Emre'den üç aylık hamile olduğumu öğrendim. Ailem ve birkaç yakın arkadaşıma nazikçe söyledim. Herkesten bu haberi gizli tutmalarını istedim. Henüz herkese açıklamaya hazır değildim. Çok gergindim. Sürekli midem bulanıyordu. Daha fazla stres istemiyordum. Ama aileme söyledikten yirmi dört saat sonra telefonum çaldı. Deniz'di. Bana hamile olduğumu bildiğini yazdı. Sonra da çocuğun velayetini almak için dava açacağını söyledi. Çok korktum. Yine bir kriz geçiriyordu. Cevap vermedim. Hemen ailesine haber verdim. Sadece dua ettim. Umarım yeni hayatım tehlikeye girmez diye düşündüm. Deniz'le bir yıldan fazladır hiç konuşmamıştım. Nerede yaşadığımı ya da çalıştığımı bilmiyordu. Sadece Merve'den öğrenmiş olabilirdi. Hemen Merve'yi aradım. O da hemen itiraf etti. Çok özür diledi. Sonuçlarını düşünmemiş. Deniz'in bu habere iyi tepki vereceğini sanmış. Çok sinirlendim ama ona açıkça Deniz'e bir daha benden ya da bebekten hiçbir şey söylemeyeceksin dedim. O da söz verdi. Aylar geçti. Deniz'den haber almadım. Sonra geçen hafta Emre ile bebek partisi yaptık. Büyük bir kutlama oldu. seksen kişi geldi. Her şey çok güzeldi. Sonra birden Deniz'i gördüm. Bara yakın bir yerde duruyordu. Kalabalığı izliyordu. Midem bulandı. Hemen güvenliğe haber verdim. Deniz davetli değildi. Güvenlik yanına gidince Deniz çok sinirlendi. Bağırmaya başladı. Emre ve arkadaşlarımız onu sakinleştirmeye çalıştı ama daha da kötüleşti. Herkesin önünde Emre'ye bağırdı. Çocuğun babası benim, siz hiç ayrılmadınız dedi. Ben hemen tuvalete kaçtım. Annem gelip Deniz'in gittiğini söyleyene kadar saklandım. Çok utandım. Parti erken bitti. Saatlerce ağladım. Birkaç gün sonra duygularım hala düzelmemişti. Merve ile yüzleşmeye karar verdim. Bu sefer çok sert konuştum. Merve yine itiraf etti, özür diledi. Ama bunu ondan nasıl saklayabilirdim ki, dedi. Çok sinirlendim. Ona artık senden ve bebekten hiçbir bilgi alamayacaksın, hayatımdan çıkıyorsun dedim. Kardeşim sonra beni aradı. Merve adına özür diledi. Merve'nin yanlış yaptığını kabul etti ama kendisinin de cezalandırılmaması gerektiğini söyledi. Eğer Merve'yi hayatımdan çıkarırsam onun da bebekle ilgili hiçbir şey öğrenemeyeceğini anladı. Benden Deniz'i suçlamamı istedi. Merve'nin niyetinin kötü olmadığını söyledi. Ama ben Deniz'i suçlamıyorum. O çok hasta bir insan. Onun suçu değil ama artık kendimi güvende hissetmiyorum. Bir çocuğum var ve onu korumam gerekiyor. Deniz'in hala bu bebeğin kendi çocuğu olduğunu düşünmesi beni korkutuyor. Kardeşimle ve Merve'yle konuşmuyorum. Ailem bana çok sert davrandığımı düşünüyor. Kardeşimin yeğenini görmeye hakkı olduğunu söylüyorlar. Ama ben Merve'ye güvenemem. Bir kere bana ihanet etti. Hala çok kızgınım. Ya Deniz parti sırasında bana saldırsa ya da daha kötüsü olsaydı. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Kardeşimin uzun süre bebeği göremeyecek olması kalbimi kırıyor. Ama Merve'nin tekrar bir şeyler anlatmasından korkuyorum. Ailem de Merve'ye ve kardeşime bebekle ilgili hiçbir şey söylemeyeceklerine söz verdi. Ama ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Emre tamamen yanımda. Onsuz çok kötü olurdum. Bir yol gösteren arıyorum. Sınırlarımı korumak giderek zorlaşıyor. Her an birinin yine Merve'ye haber vereceğinden korkuyorum. Özellikle annem, bebek doğunca kardeşime haber vermemek konusunda kararsız. Birinci güncelleme. Merve konusunda birçok kişi beni uyarmıştı. Ne yazık ki haklı çıktılar. Hayatım çok hızlı değişti. Bebeğim beklenenden erken doğdu. Emre ve ben çok mutluyuz. Oğlumuz on haftalık oldu. Emre ile birlikte daha büyük bir eve taşındık. Eski evimiz kardeşim ve Merve'nin evine çok yakındı. Deniz'in birdenbire kapımıza gelmesinden korkuyordum. Yeni evimiz eskiye göre arabayla kırk beş dakika uzaklıkta. Adresimizi kimseye vermedik. İlk ayımız çok huzurlu geçti. Deniz'in ailesi onun hala hastanede olduğunu söyledi. İlaçlarını almak istemiyormuş. Merve ile ilişkisini de ailesine anlattım. Onlar da ciddiye aldı. Hastaneye Merve'nin ziyaret etmemesi gerektiğini söylediler. Ailem sonunda Merve'yi affetmem için baskı yapmayı bıraktı. Özellikle annemle uzun bir konuşma yaptık. Kardeşimle arama mesafe koymam gerektiğini anladı. Bu çok zor oldu ama bebeğimi korumam gerekiyordu. Tabii ki her şey sakin kalmadı. Birkaç ay sonra Deniz aradı. Hastaneden yeni çıkmıştı. Bebek partisindeki davranışları için özür diledi. Çocuğun kendisinin olmadığını biliyormuş. Ağladı, Emre ile konuşmak istedi. Emre kabul etmedi. Ben de Deniz'e onu affettiğimi ama bana ve bebeğe yaklaşamayacağını söyledim. Yaklaşırsa polisi arayacağımı söyledim. Kabul etti. Ama iki hafta sonra Deniz, Emre'nin iş yerine gitti. Emre'ye özür diledi. Hala dengesizdi. Sana orada bağırdığım için üzgünüm. Keşke özel konuşsaydık. Çocuğun senin olmadığını bilmiyordun. Herkesin önünde rezil oldun dedi. Emre durumu büyütmek istemedi. Sakin davrandı ve Deniz'den gitmesini istedi. Sonra bana anlattı. Çok üzüldüm. Merve kesinlikle Deniz'e Emre'nin iş yerini söylemişti. Hemen Deniz'in ailesine haber verdim. Ertesi gün Deniz eve dönmemiş. Ehliyeti yokmuş. Annesinin arabasını izinsiz almış. Günler sonra polis Deniz'i başka bir şehirde, inşaat halindeki bir binada bulmuş. Hastaneye yatırılmış. Ailesi onu almaya gitmiş. Şu anda yeni bir haber yok. Ailesi taburcu olursa bana haber verecek. Sonra kardeşim aradı. Buluşmak istedi. Çok üzgündü. Bir fast food restoranında buluştuk. O gün her şeyi anlattı. Deniz, bebek partisinden sonra Merve'yi görmeye gitmiş. Kardeşim Deniz'in çok tuhaf davrandığını fark etmiş. Deniz, Merve'ye çok yakın davranıyormuş. Merve de ona flört ediyormuş gibi cevap vermiş. Kardeşim çok utanmış. Merve ile konuşmuş ama Merve inkar etmiş. Sonra Deniz, Emre'nin iş yerine gitmiş. Aynı gün tekrar Merve'yi görmeye gitmiş. O zaman Deniz her şeyi itiraf etmiş. Merve'yi seviyormuş, birlikte olmuşlar. Kardeşime mesajları göstermiş. Kardeşim hemen Deniz'i evden kovmuş. Merve eve gelince yüzleşmişler. Merve önce inkar etmiş ama sonra her şeyi itiraf etmiş. Kardeşim çok sinirlenmiş. Merve'den ailesinin evine gitmesini istemiş. O günden beri Merve'yi görmedim. İlişkileri bitti. Kardeşim Merve'nin bana yaptıklarından dolayı çok üzgün ama ona tekrar güvenemem. Çünkü hala resmen ayrılmadılar. O yüzden yeni adresimizi ya da oğlumun fotoğraflarını paylaşmıyorum. Şimdiye kadar kardeşim oğlumu sadece bir kez annemlerin evinde gördü. Merve'nin neden Deniz'i hamileliğime dahil ettiğini hala anlamıyorum. Ama ikisinin de hayatımdan çıkmasına çok seviniyorum. Merve ve Deniz'in hayatımdan çıkması huzur getirdi ama Deniz'in izleri kaldı. Şimdi her gece uyumadan önce kapıları ve pencereleri beş kez kontrol ediyorum. Yine de Emre ile birlikte yeni hayatımıza alışmaya başladık. İkinci güncelleme. Yine haber vermek istedim çünkü çok şey oldu. Bu sefer iyi haberim yok. Bir tek güzel şey var. Kardeşim sonunda Merve'den ayrıldı. Aramız hala gergin ama en azından konuşabiliyoruz. Emre ve oğlumla hayatım güzel gidiyor. Anne olmak çok zor ama her anı seviyorum. İşe dönmedim. Emre'nin geliriyle evde kalabiliyorum. Ama Deniz'le ilgili haberler kötü. Uzun süre ondan ya da ailesinden haber almadım. Sessizlik genelde iyiye işaretti. Ama bir ay önce gece ikide Deniz'den tuhaf bir mesaj geldi. Hemen fark etmemiştim. Mesajda gelecekteki birinden bahsediyordu. Takip edildiğini ve saklanması gerektiğini yazmıştı. Ünlü bir film yönetmeninden bahsetmiş, filmlerinde gizli mesajlar olduğunu, bu sayede para kazanacağını yazmıştı. Böyle mesajlara alışkındım, şaşırmadım. Ekran görüntüsü alıp kız kardeşine gönderdim. Sonra unuttum.
Kız kardeşi hemen cevap vermedi. Bu tuhaftı. İki gün sonra beni ağlayarak aradı. O gece Deniz'in başka bir mesaj atıp atmadığını sordu. Hayır dedim. O zaman bana Deniz'in o mesajı bana ve yirmi kişiye gönderdikten birkaç saat sonra intihar ettiğini söyledi. Tüm detayları bilmiyorum ama annesinin arabasını yine izinsiz almış. Şehirde dolaşmış. Başka bir arabaya çarpıp onu yoldan çıkarmış. İçinde on yedi yaşında bir çift varmış. Neyse ki ciddi yaralanmamışlar. Her şey kamera kaydına alınmış. Deniz arabayla arkadan çarpıp kaçmış. O kazadan on beş dakika sonra bana o tuhaf mesajı atmış. üç saat sonra da hayatını kaybetmiş. Cenazeye gitmedim. Doğru gelmedi. Merve ise gitmiş, ağlayan bir fotoğrafını sosyal medyaya koymuş. Çok rahatsız oldum. Olanları anlamakta zorlanıyorum. Kötü hissetsem de artık ailemin korkmasına gerek kalmadığı için biraz rahatladım. Deniz'i özlüyorum ama aslında Deniz'in değiştiği zaman ona zaten veda etmiştim. Şimdi tamamen yok olması daha da acı. Ailesi için çok üzülüyorum. Hep iyileşmesini ummuştuk. Deniz iyi bir insandı ama hastalık hayatını mahvetti. Üçüncü güncelleme. Aslında yeni bir güncelleme yazmayı düşünmüyordum ama hayat yine alt üst oldu. Deniz'in ölümünden üç ay geçti. Her şey normale dönecek sanıyordum. Yine olmadı. İki hafta önce Deniz'in kız kardeşi Zeynep aradı. Ağlıyordu. Deniz'in eşyalarını toplarken çok kötü bir şey bulmuşlar. Bir kutunun içinde Emre ve benim fotoğraflarımız vardı. Sadece birkaç tane değil, yüzlerce. Marketten eve yürürken, Emre işe giderken, ben bebek arabasıyla dolaşırken çekilmiş. Bazıları uzaktan, bazıları arabadan çekilmiş. Fotoğraflar aylar boyunca, ölümünden birkaç gün öncesine kadar çekilmiş. Kanım dondu. Yeni taşındığımız evde bile bizi takip etmiş. Ama daha kötüsü vardı. Kutuda Deniz'in el yazısıyla yazılmış notlar ve bir günlük vardı. Deniz, bebeğimizi kaçırmayı planlamış. Evimizin krokileri, günlük rutinlerimiz, hangi pencereden bebek odasına daha kolay girilebileceği gibi notlar almış. En korkunç yazı, ölümünden iki gün önce yazılmış. Sinem sonunda anlayacak, beni affedecek, bebeğin gerçek babasıyla ne kadar mutlu olduğunu görünce Emre sadece kandırılmış. Oğlumu bu yalandan kurtarmam lazım. Hemen polise haber verdim. Neyse ki ciddiye aldılar. Ama Deniz öldüğü için sadece rapor tuttular. Mahallemizde devriye arttırdılar. Güvenlik önerileri verdiler. Emre hemen tam bir güvenlik sistemi kurdu. Şimdi Deniz'in yeni adresimizi nasıl bulduğunu tahmin edebiliyoruz. Kardeşim oğlumu ilk kez annemlerin evinde görmüştü. Annem o gün yeni adresimizi bir doğum günü kartına yazmış, mutfak tezgahında bırakmış. Kardeşim o sırada oradaydı. Kardeşimi sorgulayınca çok üzüldü. Bilerek Deniz'e adresi vermediğini söyledi. Ama bebeği görünce çok üzülmüş, Merve'yi aramış, ona yeni eve taşındığımızı söylemiş. Merve de bir şekilde Deniz'e ulaştırmış olabilir. Dün parkta bebekle gezerken bir kadın yanıma geldi. Tanıdık geliyordu ama çıkaramadım. Meğerse Deniz'in kazada çarptığı gençlerden birinin annesiymiş. Polis soruşturmasında fotoğraflarımızı görmüş. Yanıma oturdu, bana beklemediğim bir şey anlattı. Deniz, kazadan sonra hastaneyi birkaç kez aramış, kızına ulaşmaya çalışmış. Herkes özür dilemek için aradığını sanmış. Ama kadın, Deniz'in kızının onu tanıyıp tanımadığını öğrenmek istediğini düşünüyor. Bence daha büyük bir şey planlıyordu dedi. Polis, kazanın sadece dikkatsizlik olduğunu söylüyor ama kadının sözleri aklımdan çıkmıyor. Ya Deniz'in ölümü sadece bir kriz değilse, ya daha kötüsünü planlıyorsa? Şimdi tekrar panik ataklarım başladı. Arabaların kapısı çarpınca ya da mahallede yabancı bir araba görünce çok korkuyorum. Emre tekrar taşınmayı önerdi ama artık kaçmak istemiyorum. Sadece oğlumu huzur içinde büyütmek istiyorum. Tek iyi yanı, ailem sonunda durumun ciddiyetini anladı. Artık bana baskı yapmıyorlar. Babam bile taşınmamıza yardım etmeyi teklif etti. Deniz'in günlüğünde oğlumu yalandan kurtaracağım yazması hala beni korkutuyor. O gece ölmeseydi eve girmeye çalışır mıydı? Emre'ye ya da bana zarar verir miydi? Bunu asla bilemeyeceğim. Belki de en iyisi budur. Şimdilik burada kalıyoruz ama çok dikkatliyiz. Güvenlik sistemi biraz rahatlatıyor. Terapiste gitmeye başladım. Bazı günler çok zor ama Deniz'in hastalığının mutluluğumu çalmasına izin vermeyeceğim. Dördüncü güncelleme. Aslında bir daha yazmayı düşünmüyordum ama son haftalar çok karışık geçti. Deniz'in ölümüyle her şey bitecek sanmıştım. Daha da karmaşık oldu. Bir ay önce tanımadığım bir kadından sosyal medyadan mesaj aldım. Adı Aslı'ydı. Profil gerçek görünüyordu. Aslı, Deniz'in ölümüne kadar son sekiz ay onun sevgilisiymiş. Önce bunun kötü bir şaka olduğunu sandım ama mesajı çok sakin ve üzgündü. Aslı, Deniz'in telefonunda adımı görmüş, ilişkimiz hakkında bilgi almak istemiş. Deniz ona tamamen bekar olduğunu, eski sevgilisiyle yıllardır görüşmediğini söylemiş. Bebekten, takipten hiç bahsetmemiş. Aslı için Deniz çok iyi bir erkekmiş. Birlikte yaşamayı bile konuşmuşlar. Merak ettim, buluşmaya karar verdik. Aslı'yı görünce neden Deniz'in bana takıntılı olduğunu anladım. Bana çok benziyordu. Aynı boy, saç rengi, tarzı, garipti. Aslı bana yüzlerce mesaj gösterdi. Aşk mesajları, gelecek planları, birlikte mutlu fotoğraflar. Ama en tuhafı, Deniz'in beni ve Emre'yi takip ettiği günlerde Aslı'ya da aşk mesajları atmasıydı. Bebek arabasıyla fotoğrafımı çektiği gün Aslı'ya bir gün seninle çocuk sahibi olmayı çok istiyorum diye yazmış. Aslı, Deniz'in hastalığını hiç bilmiyormuş. Deniz hastaneye yattığında hep bahane buluyormuş. Aslı, o gece Deniz'i yemeğe çağıracakmış, defalarca aramış, mesaj atmış, sonra kız kardeşi arayıp gerçeği anlatmış. Ama işler daha da tuhaflaştı. Deniz, ölümünden iki ay önce Aslı'nın işine çok takılmış. Aslı bir kreşte çalışıyor. Deniz sürekli güvenlik, çocukların aileleri, günlük düzenler hakkında sorular sormuş. Aslı, Deniz'in sadece işiyle ilgilendiğini sanmış. Ama şimdi Deniz'in günlüğünü bildiğim için ne planladığını düşünmekten korkuyorum. Aslı'yla buluştuktan sonra Deniz'in son aylarında neler olduğunu merak ettim. Kız kardeşi Zeynep'i aradım. Birlikte Deniz'in eşyalarına bakmak istedim. Zeynep de aynı şeyi merak ediyormuş. Deniz'in eski evinde buluştuk. Bulduklarımız fotoğraf koleksiyonundan daha korkunçtu. Yatak odasında başka bir kutu bulduk. Kutuda mahallemizin haritaları, Emre'nin iş yeri, annemlerin evi vardı. Google Earth çıktılarında rotalar kırmızı kalemle çizilmiş, güvenlik kameraları, hangi saatlerde kalabalık olduğu yazılmış. Bir de acil planlar dosyası vardı. Deniz sanki bir görev planlıyormuş gibi her şeyi yazmış. Plan A, Sinem ile yalnız görüşmeye çalış. Plan B, ortak arkadaşlara yaklaş. Plan C, Sinem'in yardım etmesini gerektiren bir kriz yarat. Plan D, Doğrudan harekete geç. Plan D'nin altında evimizin krokisi, günlük programımız, oğlumun uyku ve beslenme saatleri, hangi odada uyuduğu gibi detaylar vardı. Deniz bizi o kadar yakından izlemiş ki, oğlumun hangi saatte yalnız olduğunu bile biliyormuş. Zeynep ağlıyordu. Bu kadar kötü olacağını hiç tahmin etmemiştim dedi. Ama sonra her şeyi değiştiren bir şey söyledi. Deniz, öldüğü gece annesinin arabasını almadan önce biriyle on yedi dakika konuşmuş. Zeynep, kriz hattını ya da Aslı'yı aradığını sanmış. Ama arama kaydına bakınca numarayı hemen tanıdım. Merve'ydi. Kardeşimle konuştum. O da Merve'nin o gece arandığını kabul etti. Merve, yanlış numara aradı, deli gibi konuştu, hemen kapattım demiş. Kardeşim o zaman önemsememiş. Ama şimdi düşünüyorum, ya Deniz o gece Merve'ye son planını anlattıysa, ya Merve daha fazlasını biliyorsa, zamanlama çok tuhaf. Deniz Merve'yi arıyor, on yedi dakika sonra arabayı çalıyor, kazaya sebep oluyor ve hayatını kaybediyor. O gece Emre ile tartıştık ama sonunda Merve ile konuşmaya karar verdim. Merve başta görüşmek istemedi ama sonunda telefonda konuşmayı kabul etti. Merve, Deniz'in çok panik halde aradığını, bir konuda yardım istediğini, bana ait bir şeyi geri vermesi gerektiğini söylediğini anlattı. Merve, ailene bırak ya da kargoyla gönder demiş. Deniz daha da sinirlenmiş, herkesin ona karşı olduğunu, kimsenin ne yapmak istediğini anlamadığını söylemiş. Ama en korkutucu kısmı şu, Merve, Deniz'in kapatmadan önce, eğer bunu düzeltemezsem kimsenin zarar görmesine izin vermeyeceğim dediğini anlattı. O zamanlar Merve, Deniz'in yine abarttığını düşünmüş. Ama şimdi Deniz'in planlarını bildiğimiz için bence o gece Deniz artık planlarını gerçekleştiremeyeceğini anlamıştı. Belki de kaza onu gerçeklere döndürdü. Belki de ölümü sadece bir kriz değildi. Daha kötüsünü yapmamak için tek yol buydu. Tüm cevapları asla bulamayacağım. Aslı bana çok destek oldu. Onunla her gün konuşuyoruz. İkimiz de Deniz'in kim olduğunu hiç bilmiyormuşuz. Sonunda güvenlik sistemimiz hala açık. Emre ile evimizde kalmaya karar verdik. Kaçmak geçmişi değiştirmiyor. Artık Deniz'in hayaletinin kararlarımızı etkilemesine izin vermek istemiyorum. Oğlumuz çok mutlu. Etraftaki dramadan habersiz. Terapim iyi gidiyor. Bazı günler zor ama kaygımla yaşamayı öğreniyorum. Kardeşimle ilişkimiz yavaş yavaş düzeliyor. Oğluma çok iyi bir amca oldu. Merve tamamen hayatımızdan çıktı. Kardeşim de rahatladı. Bazen Deniz daha önce yardım isteseydi, biri hastalığının ne kadar kötüleştiğini fark etseydi ne olurdu diye düşünüyorum. Ama artık biliyorum ki yardım istemeyen birini kurtaramazsın. Denemek seni de mahvedebilir. Şimdi geleceğe odaklanıyorum. Emre ile oğlumu güvenli ve sevgi dolu bir ortamda büyütmek istiyorum. Deniz zaten bizden çok şey aldı. Artık mutluluğumuzu almasına izin vermeyeceğim.